Hepinize merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir tarif hazırladım. Palamut fileto tava. Önce palamut balığı nasıl fileto yapılır onu göstereceğim. Bu bölümü dikkatlice izleyin. Çok zor değil, siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Keskin bıçağınız olması lazım. Başka bir şeye de gerek yok. Evet, şimdi balığın içine alacağım. Evet. Çekiyoruz kuvvetlice ve balığın içini çıkarttık. Şimdi yan yüzgeçlerini alıyorum. Ondan sonra fileto bıçağından kuyruktan girerek gördüğünüz gibi ikiye ayırıyorum balığı. Evet, bir parçaya ayırdım. Şimdi çeviriyorum, yine aynı şekilde kemiği kemikten sıyırarak ayırıyorum. Evet. Bu parçaları atmayın. Kılçığını çıkan parçaları. Bununla çok güzel çorba oluyor. Zaten çorba tarifim var. Yukarıda çıkacak sağ üst köşede. Takip edebilirsiniz. Palamut balığından çok güzel, çok lezzetli çorba oluyor. Ondan sonra orta bölümünde kılçığın kenarından kesiyorum. İkiye ayırıyorum balığı. Evet, ortadaki kılçığı tamamen çıkartıyorum. Onu da atmayın. Balığın çorba yaparken suyunu çıkartırsınız, çıkartacaksınız. Onu da kullanabilirsiniz. Ondan sonra derisinden tutup sıyırarak derisini alıyorum.
Evet. Çıktı filetosu. Derisi de temizlendi. Aynı şekilde öbürlerine de uyguluyorum aynı işlemleri. Ben size videoyu uzatmamak için hepsini göstermeyeceğim. Evet, fileto çıktı. Ondan sonra bunları güzelce şey yapıyoruz. Dörde bölüyoruz. Ee, pardon, parçalıyoruz. İkiye bölüyoruz bütün filetoları. Ondan sonra bunları suyun içinde bir yarım saat bekletiyoruz kanı çıksın diye. Evet, pırıl pırıl filetolarımız hazır. Şimdi bir kabın içine iki tane yumurta kırıyorum. Bu özel bir tariftir. üç kaşık un ilave ettim. Bunu bir aşçı arkadaşımdan öğrenmiştim. Çok lezzetli oluyor kızartmalarda. Uygulamanızı tavsiye ederim. İyice karıştırıyorum yumurtayla unu. İçine yarım bardak kadar su ilave ediyorum. Çok koyu oldu, kıvamlı oldu. Biraz kıvamını açmam lazım. Çok da sulu olmasın. Boza kıvamında olması gerekiyor. Evet, bu kıvam iyidir. Ondan sonra bütün fileto balıklarımı bu harca buluyorum. İyice buluyorum balıkları harca. Ondan sonra kızdırmış olduğum yağda arkalı önlü kızartıyorum. Palamut balığını böyle yememişsinizdir. Böyle lezzetli. Bu tarifimi deneme, denemeniz lazım. Palamut balığının yanına kırmızı soğan çok güzel yakışıyor. Ben bir kırmızı soğan salatası yaptım bu arada balıklar kızarırken. Kırmızı soğan salatasıyla da servis yapıyorum. Evet, balıklarım kızardı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Yanına kırmızı soğanla da servis yapıyorum. Deneyenlere afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.